Türkiye İşçi Partisi, Yargıtay tarafından Gezi davasında aldığı hapis cezası onanan TİP Hatay Milletvekili Can Atalay için başlattığı özgürlük yürüyüşüne devam ediyor. Özgürlük yürüyüşünün yedinci gününde destek için gelen C H P Grup Başkanı Özgür Özel, Seyhan'dan katıldığı yürüyüşte dayanışma mesajları verdi.
Sayın Genel Başkan Erkan Baş'la ve meclisteki milletvekili arkadaşlarıyla birlikte mecliste göstermiş olduğumuz dayanışmayı bugün bu anlamlı yürüyüş gelip bu katkıyı sunmak istedik. Grubumuzdan beş milletvekili arkadaşımız, önceki dönemlerden üç milletvekili arkadaşımızla birlikte buradayız.
Özel, Gezi davasında yapılan tutuklamaların hukuksuz olduğunu işaret ederek kararın anayasayı ihlal etmek olduğunu söyledi.
Bu yürüyüş elbette Can Atalay'ın uğradığı büyük haksızlığa, büyük anayasa ihlaline itiraz için, kamuoyunun dikkatini buraya çekmek için, kamuoyunun desteğini sağlamak için yapılan bir yürüyüş. Tabii Can Atalay Hataylılar tarafından milletvekili seçilen, Hataylılar tarafından meclise gitmesine karar verilen birisi. Eğer demokrasi halkın iradesinin, halkın seçtikleri eliyle ortaya konmasıysa eğer, Hataylılar dedi ki biz Can Atalay'ın bizi temsil etmesini istiyoruz.
TİP Genel Başkanı Erkan Baş, desteği için Özgür Özel'e teşekkür ederek tüm yurttaşlarımızın özgürlüğü için Ankara'ya doğru yürümeye devam ediyoruz, dedi.
Öğlen arasında Cumhuriyet Halk Partisi'nden dostlarımız, mücadele arkadaşlarımız bizimle birlikteler. Biz başladığımızdan beri bu yürüyüşün Can Atalay'ın özgürlüğü şahsında, Gezi davasındaki hukuksuzluklar şahsında Türkiye'de özgürlük için mücadele eden herkesin yürüyüşü olduğunu ısrarla söyledik. Her seferinde bunun altını çizdik ve bu yürüyüşün hepimizin ortak yürüyüşü, bu ülkeyi eşit, özgür bir ülke haline getirene kadar ortak bir yürüyüş olarak devam edeceğini ifade etmiştik. Bu desteklerle, bu dayanışmalarla bize güç veren, bu ortak mücadelemizi büyüten arkadaşlarımıza hepinizin huzurlarında bir kez daha teşekkür ediyorum.